Hava direncinin ihmal edildiği ortamda merkezinden geçen düşey eksen etrafında sabit omega açısal hızıyla dönen türdeş disk üzerinde diske göre durgun halde bulunan Ebru elindeki basketbol topunu düşey doğrultuda şekildeki gibi fırlatıyor. Buna göre Ebru basketbol topunu fırlattıktan sonra yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve top fırlatıldıktan sistem bağlantısının kalmadığını söylemiş. Şimdi burada bakın bir açısal momentum korunumu durumuyla karşılaşıyoruz. Şimdi Ebru elindeki topu atıyor düşey yukarı doğru. Topun bağlantısı kesiliyor sistemden ve burada dışarıdan bir net tork disk ve Ebru ve toptan oluşan yapıda dışarıdan bir net tork etkisi dönme noktasına göre olmadığı için net tork sıfır olduğundan dolayı açısal momentum korunur. L korunur. Peki açısal momentum korunuyor. Açısal momentum nasıl buluyoruz? Çizgisel momentumun torku şeklinde ifade ediliyor. Veya M çarpı V çarpı R şeklinde yazılabiliyor. Veya M çarpı omega çarpı R'nin karesi şeklinde yazılabiliyor. Veya I çarpı omega şeklinde de yazabiliyoruz. Buna göre sistemin eylemsizlik momenti azalır demiş. Peki nasıl bir değişiklik oluyor? Bakın topu attığınızda arkadaşlar kütle azalması gerçekleşiyor değil mi? Açısal momentumlarımız korunacak. Bakın bunlar sabit, bunlar değişmiyor. Kütlemiz azalınca bakın yarıçapta, yani sistemin ortalama yarıçapı diyelim, bir değişiklik olmuyor. Ortalama yarıçapta bir değişiklik yok. Yani bu da sabit. Şimdi açısal momentum sabit, yarıçap sabitse çizgisel hızda bir artış gerçekleşiyor. Yine kütle azaldığı için yarıçap sabit olduğu için açısal hızda bir artış gerçekleşiyor. Yine yarıçap sabit olduğu için çizgisel momentumda çizgisel momentum arkadaşlar değişmiyormuş. Bu değişmiyor. Açısal momentum da değişmiyor. O zaman çizgisel momentum da değişmiyor sistemin. Gelelim son olayımıza. Açısal hız arttığı için eylemsizlik momenti de açısal momentumumuz değişmediğinden dolayı azalmak zorunda. Şimdi sistemin eylemsizlik momenti azalır bilgisi doğru mu? Doğru. Hızı arttığı için açısal hızı azalacak. Diskin açısal momentumu değişmez demiş. Diskin açısal momentumu sadece lokal düşünelim. Yani burada sistem oluyor çünkü başlangıçta disk var, ebru var, top var. Hepsinin bir açısal momentumu var. Topu attık. Artık topun bağlantısı kesildi Ebru'yla. Geriye kim kalmış oldu? Disk kalmış oldu. O zaman sadece disk için konuşursak herhangi bir tanesinden yararlanmamız yeterli. Mesela M çarpı omega çarpı R'sinin karesi diyelim. Şimdi yarı çapında diskin herhangi bir değişme yok.
Açısal hızının arttığını söyledik biraz önce. Sistemin artıyor çünkü. Kütlesinde bir değişme yok. O zaman diskin açısal momentumunda bir artış gerçekleşiyor. Yani demek ki top gidince topun açısal momentumu ortadan kalkınca bunu Ebru'yla disk tamamlamaya çalışıyor. Onun için her birisinin lokalde açısal momentumda bir değişiklik gerçekleşiyor. Yani diskin açısal momentumu değişmez demiş, yanlış, artıyor. Diskin açısal hızının büyüklüğü değişmez. Diskin açısal hızının büyüklüğü de artıyor arkadaşlar. Çünkü sistem bazlı düşündüğümüz için sistemin açısal hızı arttığından dolayı haliyle arkadaşlar burada diskin açısal hızının büyüklüğü de artar dememiz gerekecek. Onun için burada yalnız bir, yani A seçeneğimiz doğrudur.